Minik Damlalar eğitim setimizle tanıştınız mı? Minik Damla Yayınları olarak Montessori eğitimleriyle çocuklarımızın keyifle öğrenmelerini ve yaşam becerilerini kazanmalarını hedefliyoruz. Montessori materyalleriyle çocuklarımız kendi yönettikleri etkinlikleri yaparak, yaşayarak öğreniyor. İşbirliğine dayalı oyunlar oynuyorlar. Örneğin ayakkabı bağcığı, fermuar, çıt çıt, düğme ilikleme, cırt cırt gibi pek çok materyallerle uygulamalı olarak hayatı öğreniyorlar. Bu yaklaşımda eğitim sözcüklerle değil, yaşantılarla gerçekleşiyor. Minik Damla Montessori Eğitim Öğrenci Setinde sekiz adet eğitim kitabı, sekiz fasikül aile katılım kitabı, birer adet matematik, çizgi çalışmaları, kavram çalışmaları, sanat etkinliği, dikkat zeka, çıkartmalı tasarım kitabı, mozaik çalışması, temel kodlama, belirli gün ve haftalar, gözlem ve gelişim dosyası, portfolyo, başarı belgesi, gelişim ve davranış değerlendirme karnesi, boy ve kilo grafiği olmak üzere tam otuz parçadan oluşuyor. İnanamayacaksınız, sınıflara Montessori materyallerini hediye ediyoruz. Promosyon setimizde ses kartları, rakam kartları ve işlem pulları, renk kartelası, geometrik şekiller üç D yapbozu, Türkiye bölgeler yapbozunun yanında pratik hayat becerileri için düğme, fermuar, çıt çıt ve ayakkabı bağcığı veriyoruz. Ayrıca normal sınıf promosyonlarının yanında posterler, İngilizce flash kartlar, çizgi filmler, şarkılar, spiralli hikaye kitabı, grup sanat etkinlikleri ve daha onlarcası sınıf promosyonu olarak veriyoruz. Minik Damlalar eğitim setimizle çocuklarımızın özgün fikirler üreten, girişimci, paylaşımcı, araştırmacı bireyler olarak yetişmelerini hedefliyoruz. Haydi şimdi Minik Damlalar ile tanışma zamanı. Minik Damla, bugünün minikleri, yarının büyükleri.